Allah! Rezil kepaze oldum. Allah'ım yarabbim arkadaşlar rezil kepaze oldum. Siz bunları görmediniz. Tam diyor arkadaşlar, mister Beast'in canavarıyla savaşacağız. Aa, hamburger, ananas, ananas, ananas. Oğlum sağ taraftaki kolunu vurduk, bir tane elma attık. Ananas, bir elma daha sağ koluna, bir koluna. Ah, bugün çok güzel uyudum arkadaşlar. Ah, günaydın. Anam, ana, neredeyim lan ben? Anam, anam, yine hapishaneye düştüm ben. Arkadaşlar hapishaneye düşmüşüz. Oğlum bir dakika, ne oluyor lan? Etrafta bir sürü logo var. Oğlum bu mister Beast'in logoları değil mi? Evet onun logoları. Arap bu kim lan? Osurdu. Oğlum Şişko Berry değil mi lan o? Şişko Berry, Guardian Berry değil mi? Oğlum Guardian Berry'yi getirmişler. mister Beast'in kırmızı gözlü halini getirmişler arkadaşlar. Oo şeytan mı lan bu? Aa mini mimi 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 yardım et, kurtulalım buradan Mimi. Mimi orada mısın? Hello hello my friend. Arkadaşlar Mimi'de tepki yok. Oy değil, ben kaçmaya çalışıyorum. Aa bir tane daha geldi. Oğlum burada ne kadar çok kız var. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Yapacak bir şey yok. Aa ayı. Lan kız dikkat et, dur ben geliyorum, bekle beni bekle. Kızım bekle beni. Ben korkuyorum burada. Arkadaşlar bakalım mister Beast'in hapishanesinden kaçabilecek miyiz? Sen. Hiç sen tatlı çocuk. Hiç sen tatlı insan. Sen sen lan yanlış yere bakma sen. Bu videoyu rica etsem beğenip kanala abone olabilir misin? Teşekkür ederim. Sen muhteşem bir insansın. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Çılgınlar gibi butonumuzu açtık. Rampalardan atladık arkadaşlar. Bu rampalardaki benim acı kuvvetimi bilen bilir. Ama bu son duvardaki hayır telekanize olmak istemiyorum. Oğlum bir tane daha adam geldi yere diye. Arkadaşlar burası benim başıma dert oldu. En son zıplama yeri bu ne lan? Yok oğlum ben oynamak istemiyorum. Garip garip oyunlar zaten. Bu hapishaneden bir kurtulayım bir. Daha da hapishaneye gitmeyeceğim. Sanki bilerek gidiyormuşum gibi. Allah mister Beast geliyor. Lan Allah'ım. Lan. <laughs> Allah'ım yarabbim yakalayacak beni. Allah'ım çok korkunç. Arkadaşlar bu sefer yakalanmamamız lazım. Duşu bastık. Bekçi salonu ne bekçisi oğlum? mister Beast'in ta kendisi bu. Allah kırmızı gözlü şeytan mister Beast'ten kaçmamız lazım. Oğlum benim bildiğim mister Barry şişman değil diye arkadaşlar Barry, Barry, Barry ne yapmışlar? Kafa nakli falan mı yapmışlar? Anlamadım ben. Neyse bırak Barry'i Mary, biz toz olalım burada, yemin ediyorum var ya burada beş dakika daha durmayacağım. Hemen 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 arkadaşlar bütün yollardan tırın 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 kaçmamız lazım. Hemen kaçmamız lazım. Uçan alı uçan alı. Benim her yerim uçan alı oldu zaten. Aa kürek bas aşağı doğru bas. Eskiden şeyciydim ben, defineciydim ben. Hadi porçok hadi porçok hadi. Aşağıda var ya nehir yapmışlar var ya. Üf, nehir kim bilir nereye gidiyor. Oğlum yandım ya lan. Asit nehriymiş. Allah arkadaşlar asit nehri. Arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Sakın düşmememiz lazım. Aşağı düşecek var ya patilerimiz eriyor arkadaşlar. Bir porçok olduğumuz için ayaklarımız değil patilerimiz eriyor. Ni tahtalar tahta. Bir, iki, üç. Ay tahta kırılıyor.
Aha. Kuru kafa. Kuru kafa hem de kırmızı. Olsun olsun kuru kafa hem de kırmızı. Oğlum çok güzel lan bu hapishanenin zemini çok tatlıymış. Kırmızı kırmızı lavlarla örmüşler de pek işe yaramadı. İşte oğlum hep parayı dökmüşler bu şehir yerde Roblox'ta alınacak bir şeyler var. Ne yaptınız siz bu kadar yani mi ya? Arkadaşlar top. Oo top mavi. İlk defa mavi top görüyorum. Çok güzel. Çok güzel. Soldan devam etsem direkt yetişebilir miyim? Hayatta yetişemem. Bence yetişemem. O yüzden sağda bekleyeyim ben arkadaşlar. İşimizi garantiye alalım. Nalları dikmeyelim buralarda bir yerlerde. Yukarıda garip şeyler oluyor. Disko topları gibi ışıl ışıl maşallah subhanallah. Oo ne güzel öyle bir ortam yapmışlar. Oo arkadaşlar bu sis basmış. Oğlum ne biçim koştu lan bu benim gibi. Lan oğlum lan oğlum dur. Dur sakin ol bak konuşabiliriz Şişko Bey amca. Ne Şişko Bey'si Şişko Bey amca. Bekle bak vallahi videolarını likelayacağım. Kanalına abone olacağım. Arkadaşlar bunun kanalına abone olmayalım da benim kanala abone olun ya. Porsuk Oyunda'ya bir abone olun. Allah'ım gözleri de görünüyor. Allah mister Beast. Bak abi vallahi bak bir şey yapmayacağım abi vallahi bak. Abi vallahi bak sen çok seviyorsun. Oğlum bir gurur konuşsaydık bir şey anlatacaktım ya. Gelemiyorsan deyip içtim tuvaleti geldi. Neyse kapı açık en azından. Abi. Arkadaşlar direkt toz olmamız lazım. Bu adam çok hızlı koşuyor. Göbüşü çok kocaman olsa da tombalak bir göbüşü olsa da vallahi benden hızlı yani. Nasıl hızlı bilmiyorum ama herhalde sürekli koşulara falan çalışıyor. Boş zamanlarında benim gibi yan gelip yatmıyor arkadaşlar yani adam. Demek ki halı sahaya falan gidiyor. Ne bileyim koşturuyor. Aha burada bir insan evladı var. Selamun aleyküm Sarabaş, ne haber? Sen burada ne bakıyorsun? Ne var ki burada? Hiçbir şey yok arkadaş. Oğlum! O ne biçim hız lan? Bir dakika. Lan oğlum aşağı düştüm ben. Yanlış düğmeye bastım. Arkadaşlar bu ne böyle? Bu çocuk oğlum jetkillerden misin sen? Sen kal burada. Arkadaşlar bu toz tutmuş. Vallahi delirmiş. Yemin ediyorum bak kafayı var ya böyle antenleri var ya böyle antenleri sağa sola doğru kırmış kırmış. Yemin ediyorum kırmış. Oraya karanlığa bakıp bakıp geriye dönüyor. Karanlığa bakıp bakıp geri dönüyor. Vallahi oğlum bir tane akıllı insan kalmamış. Bir ben kalmışım burada. <laughs> İşte ben de bana da akıllı değilsin. Ben de az deli değilim ya. Ne yapacak bir şey yok. Oğlum içsene lan fıstığı. Ha? Oh höpürdet höpürdet. Daha gideceğimiz çok yer var. Gideceğimiz aşacağımız çok engel var. Oğlum bu pembeli pembeli bana a, a, şekerleri hatırlattı. Şurada en pembişin üstünde pamuk şekerim olsaydı da yedik. Neyse pamuk şekeri de çok severim ama yani on senedir yemedim herhalde. Allah şuradan gidelim. Allah hiç sevmiyorum ben bu merdiveni arkadaşlar. Bu merdiveni oraya götürürken var ya başımıza dert gelecek yine. Ama en azından şey yok. En azından mister Beast burada yok. Olabilirdi yani. Başımıza tehlikeli şeyler gelebilirdi. Bu merdiveni buraya koysak geçebilir miyiz? Bence geçeriz ya. Tahmin ediyorum ki geçeriz, geçemezsek de yapacak bir şey yok. Ben buradan nefret ediyorum bak. Gıcık oluyorum ben buna. Allah'ım yarabbim yine kaldık burada ya. Tutun. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ben bu merdivene var ya acayip kıl oluyorum ya. Öyle böyle değil. Allah pervane. Ara mızraklı. Arkadaşlar bundan merminin ucu gibi. Hayır merminin ucuna üstüne düşmek istemiyorum arkadaşlar. Bu pervaneyi hiç sevmiyorum. Bu pervaneyi de sevmiyorum arkadaşlar. Bugün çok agresifim. Vallahi billahi hemen modumu değiştirmeliyim. Muhteşem, muhteşem. Sen başarılı bir porçuksun. Sen yakışıklı bir porçuksun. Sen izleyenler kadar yakışıklı bir porçuksun. Güzel bir porçuksun. Dur bakayım. Şuraya gelelim. Başka yol. Yol bitti. E yol bitti. Ha şurada. Dur dur dur. Aa, başa düşüyorum.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Sakın düşme, sakın düşme, sakın düşme, sakın düşme. Şimdi buradan dikkat et, geri bir daha. Oğlum ne biçim borular bunlar? Allah! İşte bu, işte bu. Geldik yine vanaların olduğu yere. Geçtiğimiz gün Barry'nin olduğu yerdeyken biz bu vanalarda kıstırıp kalmıştık. Nalları dikmiştik. O videolarda kanaldan ulaşabilirsiniz. Bu yüzden abone olmanız çok önemli arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdi buradan geçelim. Bir vana daha var. Hmm, güzel, güzel. Abi Süleyman neredesin be ya? Üçüncü vana. Gel buraya. Heh, üçüncü vana en azından koşu yolumuzdaymış. Veli Efendi hipodroma gibi maşallah. Ben de at gibiyim. Beygir porçuk. Arkadaşlar benim bir attan neyim eksik? At kadar kaslıyım. At kadar yakışıklıyım yine. Yani attan da yakışıklıyım aslında. Değil mi? Şöyle fantastik bir atlayış. Lan oğlum fantastik bir atlayış yapacaktım, ne güzel yaptırmadılar. Şu falsolu şöyle diye arka. Cristiano Ronaldo'nun topa vuruşu gibi top gibi sekecektim ama sekemedim. Oğlum niye aşamıyorum arkadaşlar? Ben bugün bir şebeleklik var bende ya. Allah! Dikkat et, dikkat et evladım, dikkat et. Bak bir kere ya. Oh çok şükür, çok şükür. Bunu da geçtik. Aha rüzgar esiyor. Allah püfür diyor vallahi püfür diyor arkadaşlar. Kendimi salıyorum arkadaşlar. Kendimi rüzgara bırakam, hakkınızı helal edin arkadaşlar. Allah gidiyoruz. Aşağı çukur. Lan aşağı oğlum kaç metre. Lan oğlum takılı kaldım. Allah arkadaşlar düştüm kaldım buralara. Çok kötü oldu. Arkadaşlar bizi oradan var ya, yemin ediyorum sana var ya inşaat vinci bile çıkartamaz. Sakın düşme. Sakın düşme porsuk. Bizi orada çıkartabilecek bir insan evladı. Daha makine icat edilmedi. Aşağıya bak elli metre çukur var vallahi. Dikkat et porsuk. Mezarın burası olmasın evladım. Dikkat et. Süper. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. <laughs> Aa, uçuyor. Uçan porsuk gördünüz mü arkadaşlar hayatınızda ilk defa görüyorsunuz. Bakın uçan porsuk. Uçan bal porsuğu. Porsuk. Aa, aşağıda bir şeyler görünüyor. Süper. Harika, harika bir ortam. Aa. Allah bu da mı mister Barry lan? Arkadaşlar vallahi mister Barry'nin aşçısı. Bir aşçı mister Barry görmemiştim ömrü hayatımda. O da oldu vallahi, yemin ediyorum sana. Çok yakışıklısın abi. Vallahi bir şey yapmayacağım. Yemin ediyorum bak bak. Bir şey yapmayacağım. Ne, ne olur ne olur ne olur beni bırak. Beni bırak gideyim mister Beast abi. Ben seni çok seviyorum. Vallahi bak sen herkese bağış yapıyorsun. Cömert yapıyorsun. Bana da bir milyon dolar bağış yapsana. Ben çok fakirim vallahi. Hamburger yiyecek param yok abi. Vallahi o yüzden geldim zaten restorana, senin restorana ama sen de bak hiç konuşmayı sevmiyorsun. İnsan bir hamburger ikram eder. Cheese, cheeseburgeri. Cheeseburger iki tane peynirli olsun. Ay ay niye ses geliyor? Ne oluyor lan? Arkada valla bir oy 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 edi. Aha elma. Elma attım. Hamburger. Aa zıplıyor lan bu. Aa, ne oldu? Ne oldu? Ne, ne oldu? Ne oldu? He? Hani hani hamburgeri verecektin? He? İşte hamburgeri vermezsen böyle kafana ananası yersin işte. Arkadaşlar yine uçarak bir yere gireceğiz. Bakalım bir yerlerimiz kırılacak mı? Allah!
İyi bari kurtulduk. Bir sıkıntı yok. Şimdi devam edelim. Oğlum var ya ne güzel ortam ya. Hep bana ben burada böyle bir yerde kalmak istemiştim. Şuraya bir yatak atsam var ya höpürdetir höpürdetir mis gibi uyurum ben burada. Var ya ne güzel yer yapmışlar. Çıkış. Açan oğlum kapıyı. Aha bir pervane daha. Oğlum her yerde mister Beast'in logosu var. Oğlum bunun logosu muydu la? Ben yanlış mı hatırlıyorum acaba? Ben de hani bildiğimden çok bildiğimden değil ama adamın suratını biliyorum ama logolarını bilmiyorum. Adam kendine özel logo yapmış. iBuy Power diye bir logo vardı eskiden Counter Strike'da. iBuy Power böyle kırmızı bir kaplan vardı böyle Counter takım çok güzel, onun logosuna çok benziyor. Hatta birebir benziyor neredeyse. Güzel. Bir tane sticker anası elli bin euro muydu neydi arkadaşlar? Aradan on sene geçti, sticker'ın fiyatı elli bin euro oldu. Logoyu sen bu yerde değil miydin? Sen ne ara geldin ama buraya? Aha tahta. İşte tahta. İşte geliyor. Özel porsuk kat. İşte geliyor. Arkadaşlar ben hata yapacağımı zannetmiyorum. Ben muhteşem bir porsuk olaraktan aynı tahtayı kullanırım. Geriye dönmem gerek yok herhalde. İyi, işte ne dedim? Gerek yok dedim. Gerek yok, bence de gerek yok. Allah! Rezil kefaz oldum. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar rezil kefaz oldum. Siz bunları görmediniz. Tamam mı? Görmediniz. Aramızda kalsın. Lütfen görmeyin bunları. Gözlerinizi kapatın. Rezil kefaz oldum yarabbim. Hiç bunu beklemiyordum arkadaşlar. Şu an toto oldum bildiğin ya. Tövbe estağfurullah, çok kötü oldum. Kendim çok kötü hissettim. Neyse ikincide de rezil kefaz olursam artık yapacak bir şey yok. İlle geriden tahta taşıyacağız. Bak aşağıda tahtam da var. Orada kanat niteliğinde. Ha, işte bu. İşte bu. Tahtaydı. Kalsın burada tahta. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aha. Aha boss. Arkadaşlar savaşacağız. Bu, bu savaşı sizler için kazanacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısın İstanbul? O geliyor. Porsuk bin. Roket atar geliyor arkadaşlar. mister Beast'in canavarıyla savaşacağız. Aha, hamburger. Ananas. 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 Oğlum sağ taraftaki kolunu vurduk. Bir tane elma attık. Ananas. Bir elma daha. Sağ koluna bir kolunu hallettik. Bir oğlum lan oğlum. Lan oğlum bir dakika bir dakika. En azından bir kolunu halledebilirsek hallederiz biz bu işi diye düşünüyorum arkadaşlar. Kırmızı elma. Kırmızı elma. Şöyle bir tane ortaya doğru vuralım. Aa sekti lan, adamın şeysi ne kadar güçlü. Yani öndeki gövdesi yani. <laughs> Hmm, kolunu vuralım, kolunu vuralım, kolunu vuralım. Oğlum mermi bitti lan benim arkadaşlar, beni öldürecekler. Allah dönelim. Hadi işte bu. İşte bu arkadaşlar. Sizlerin desteği sayesinde mister Beast'i ortadan kaldırdık arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Kale kodur. Porsuk budur arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Porsuk Oyunda yeni bir kanal. Siz de izleyicilerim lütfen abone olursanız, beğeni atabilirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağda soldan çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Ton ton tir ton ton tir ton porsuk başkan pompili pom diyerekten sizleri saygı ve sevgiyle ve bazukamla uğurluyorum. Bazuka tabii ki de sizler için değil. mister Beast için değil. Zaten hamburger atıyor. Bir şey yok yani. Hamburger açsanız bir tane hamburger yollayayım sizin için. Bak hamburger çat yapıştı. Porsuk bin şampuan Orniti. Boom.